Ürdün'de ziyaret ettiğimiz bir diğer yerde Salt şehrindeki Türk Mezarlığı 1918 yılında <clears throat> oradaki savunma sırasında şehit olduk. 300 tane insanımızın, şehidimizin 1973'te bir mağarada cesetlerinin keşfiyle açılmış bir şehitlik ve şehitlik daha sonra Türkiye Cumhuriyeti tarafından bu hale getirilmiş. Hızla şöyle bakalım kimler var. Salt Türk Şehitliği, Adana, Adıyaman, Amasya, Ankara, Erzincan, Erzurum, Gaziantep, Isparta, İstanbul, Burdur, Bursa, Çanakkale, İzmir, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli, Konya, Çanakkale, bazı yerlerden çok fazla sayıda, Manisa'dan oldukça fazla sayıda şehit var. Muhtemelen bu bölgeye gönderilen askerler oradan gönderilmiş. Aydın, Bağdat, Balıkesir, Nevşehir, Sakarya, Sivas, Suriye, Suriye, Suriye. Evet, ilginç. Suriye'den de gelmiş. Tekirdağ, Tunceli, Uşak ve Zonguldak. Neredeyse Türkiye'nin tamamından gelmiş ama Manisa biraz ağırlıklı. Kütahya, Manisa, İzmir, Ege bölgesinin askerleri buraya gelmiş demek ki. Bursa'da var bir miktar. Çanakkale'de var. Evet. 2 Aralık 2009 tarihinde Abdullah Gül, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül müzenin açılışını yapmış. Şöyle hızlıca müzeyi de beraberce bir gezelim. Sonra da
The situation was desperate. It became obvious that the division would not be able to maintain its presence in assault with the forces worn out as a result of the long march and battles in its hands.
ziyaretimizi birer Fatiha ile tamamlayalım.
Soldiers were dripping wet due to heavy rain on 24th and 25th of March, but they managed to take defense position with a great effort. The enemy advanced through the assault road around midday and attacked the Turkish positions from the front, trying to surround the Turkish forces. The German infantry self-sacrificingly defended the positions along with Turkish infantry, whose number steadily decreased. After a while, through the northwestern way to the town, exacerbated infantry platoon at the division headquarters town and prevented the forward movement of the enemy cavalry regiment. The enemy group from the left flank began to put assault. It became very difficult to defend assault. It was also enemy forces. There was no other way than resist.
لا هو أنا ما يعني
أقول لك محطة.
Kur'an
1. Dünya Savaşı'na giden İmparatorluğun hedefleriyle Alman politik ve askeri hedefleri arasında paralellik vardır. Osmanlı İmparatorluğu, Boğazları ve Doğu Anadolu'yu elinde bulundurmak, Arap Yarımadası ve Süveyş Kanalı'ndaki kontrolünü kuvvetlendirmek, İslam alemindeki liderliğini sürdürmek, İran, Azerbaycan ve Türkistan'daki Türkleri kendi önderliğinde birleştirmek suretiyle İmparatorluğa eski saygınlığını kazandırmak isterken, Alman İmparatorluğu da Osmanlılardan yararlanarak halkın çoğu Müslüman olan İngiliz sömürgelerini ayaklandırmak, Süveyş Kanalı'nı kapatmak suretiyle İngilizlerin Batı cephesini sömürge askerleriyle takviye etmesine engel olmak istemiştir. Ancak Osmanlılar, Almanların Avrupa'da kazanacakları zaferden yararlanarak hedeflerini elde edeceklerini, Almanlar ise Osmanlıların Doğu Anadolu ve Mısır'da girişecekleri askeri harekatın başarısından yararlanarak Avrupa'da zaferi daha kolay kazanacaklarını düşünmüşlerdir. Bu şartlar altında 2 Ağustos 1914 tarihinde Türk-Alman İttifak Antlaşması imzalanmıştır. Balkan Savaşı'ndan 1. Dünya Savaşı'na kadar da tamamlanamamıştır. Tedarik etmeye çalışmışsa da mali yetersizliği nedeniyle çok önemli bazı silahların ancak bir kısmı satın alınmış fakat bunlarla da birliklerin ihtiyacı sağlanamamıştır. Bu şartlar altında girilen 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti birçok cephede savaşmak zorunda kalmıştır. Çanakkale cephesinde müttefik kuvvetlere karşı başarı sağlanmış, Kafkas cephesinde Rus ilerlemesi durdurulamamış, ancak Rusya'daki Bolşevik ihtilalinden dolayı Aralık 1917'de Rusya ile ateşkes imzalanmış ve bu cephedeki muharebeler sona ermiştir. Gerek Irak cephesinde ve gerekse Sina Filistin cephesinde kısmi başarılar elde edilmesine ve büyük mücadeleler verilmesine rağmen genel durum Osmanlı Devleti aleyhine gelişmiştir.
Süveyş Kanalı, 1. Dünya Savaşı'nda Alman Başkomutanlığı'nın harekat planlarındaki önemli hedeflerinden birini oluşturmuştur. Almanlar kanalı ele geçirmek suretiyle İngiltere'nin Hindistan'la irtibatını kesmek ve böylece İngilizlerin Hindistan'dan getirecekleri askerlerle Avrupa cephesini takviye etmelerine engel olmayı amaçlamıştır. Türklerse Mısır'ı tekrar etkileri altına almak suretiyle İslam alemindeki saygınlıklarını arttırmak istemişlerdir. Ancak kanala taarruz edebilmek için yaklaşık 200 kilometre genişliğindeki Sina çölünü aşmak gerekiyordu. Bunun için de çok kuvvetli ve düzenli bir lojistik desteğe ihtiyaç vardı. Oysa lojistik destek Türk ordusunun en zayıf yanıydı. Buna rağmen Türk Başkomutanlığı çok kuvvetli lojistik destek ve özel donanıma ihtiyaç duyulduğu halde Almanların baskısıyla böyle bir harekata girişmekten çekinmemiştir. Kanal seferleri doğrudan doğruya Türk ordusu ve Türk vatanı yararına değil, müttefiklerimizle ortak amaç uğruna genel
Destek aldığını söylüyor. Evet, bize şehitliğin sizin tarafınızdan yapılan işlerini anlatır mısınız? Nedir buranın durumu?
Hoş geldin.
Maskenizi de indirin şöyle bir görelim yüzünüzü inşallah.
Hoş geldiniz. Türkiye'de Salt Türk Şehitlik Ürdün'de. Benim adım Azzam, ben Mısırlıyım. Ben memur Salt Türk Şehitlik yani. Bu 25 sene çalıştım burada. Şimdi yani Salt Türk Şehitlik yani temizlik, ziraat, hirasat, hepsi şey Salt Türk Şehitlik çalıştırım da. Bu istikbalde grup geldi. Bu Ürdün'de, Türkiye'de yani korona şimdi yani Ürdün'de üniversite geldi. Arapları yani Suudi Arabistan, Katar, Bahreyn geldi ziyarete. Bu şimdi yani Türkiye grup az yani.
Az geldi. Şimdi geliyor.
Şimdi yani ama korona yani.
<laughs> Korona.
Evet.
Ama inşallah müstakbel.
Daha önce çok geliyor muydu?
İnşallah evet yani Suriye müşkilat önce çok grup geldi.
Çok geliyordu. Peki en fazla hangi ülke geliyor? Şu an yani buraya ziyarete kim çok geliyor? Hangi ülke?
Yani mümkün yani bir ay yani 200, 200, 500 insan geldi ziyarete.
Kim? Nereli? Memleket. Gelenler memleket.
Yani
Karışık.
İngiliz, Alman, Amerikan hepsi.
hepsi Hepsi yani İtalyan, İspanyol, Hollanda, Amerika'dan hepsi grup geldi.
Peki giriş
Salt'da Salt Türk Şehitlik ziyareti lazım.
Giriş money, no, no money, no money, no money.
No, no, no money, no money. Hepsi Türkiye'de. Masruf Türkiye'de.
Türkiye'de. Türkiye'de.
Yani bu maaş Türkiye'de.
Sizin maaşınız Türkiye veriyor.
Türkiye'de.
Türkiye veriyor.
Evet, evet.
Dolar, euro.
Evet yani <laughs> yok.
Turkish lira.
Bu Ürdün lira yani.
Peki şey sorayım.
Ürdün lira. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim efendim.
Biraz olay buranın o tarihini anlatabilir misiniz? Biraz tarihini. Biraz tarihini soralım arkadaşlar.
Yani 1994 başarılı çalıştı.
Kaç?
1994.
Hayır.
30, 25 yıldır çalışıyor mu?
Hayır, hayır. Bir şey sormak istiyoruz. Burayla ilgili bilgi verir misiniz? Bu şehitlikle ilgili. Nasıl şehit olmuşlar?
Ha yani savaşlar, cepheler.
Ve bu yani Birinci Dünya Savaşı üç cephe yani.
Nerede savaş?
Hı hı.
Bir cephe Balkan cephe, Çanakkale cephe, Ürdün Filistin cephe. Bu cephe yani İngiliz, New Zealand, Avustralya, İngiliz. Bu bir firka, dördüncü firka Osmanlı bu cephe yani.
Hı hı.
Bu 24-26 yani 2 gün yani istişhad 300 askerler Türkiye'de. Bu Salt tarafından da.
Hı hı.
Ondan sonra yani toplama şehit.
Hı hı.
Bu sonra mağarada namazda mağarada. Yani 1994 bu Ürdün'de temsil avkafı, bu Türkiye'de asker ateşe Ürdün'de yani Türkiye MBC Amman'da temsilde bu toplama kefen aynı cenaze namazı sonra kabir defni.
Hı hı.
Yani bu kabir temsil değil, hakiki kabir yani.
Burada mı şehit oluyorlar?
Evet efendim.
Peki namaz kılarken mi şehit oluyor?
Evet, evet, evet.
Namazdayken mi şehit ediliyorlar?
Evet, namaz lazım yani.
Hı. Yani savaşarak değil, ay namaz kılarken baskın yapılıyor, şehit oluyorlar.
Yani Türkiye çok biraz yani.
Ya hayır. Şöyle söyleyeyim.
Onu anlamadı, anlamadı.
Namaz kılarken mi şehit olmuşlar?
Yok yok, toplamışlar. Namazları kılındı diyor. Sonraki şeyi töreni anlatıyor benim anladığım kadarıyla.
Anladım.
Peki, teşekkür ederiz.
Şey.
Ben teşekkür ederim.
I might be lost again, but I haven't seen you too. Oh, might be lost, but I'm not going out without a fight. Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky? The ground beneath us caved in every time. So God, hear you cry. All our kind words curling up in smoke like a flame into the night. We didn't mean the stuff we said in bed that broke the line. I might be lost again.
Ne güzel kokuyor içerisi. Hanım eli kokuyor.
Hünkârım, bir tane Kırgızistan'da görmüştük. Sovyetler Birliği 101 kişi gece idam etmiş. Gece.
Tamam.